Merhaba, şimdi sizi bilim tarihinin en heyecan verici dedektiflik hikayelerinden birine götüreceğim. Ölümcül bir salgının sırrını çözen bir doktorun inanılmaz macerasına. Hadi başlayalım. Yıl bin sekiz yüz elli dört Londra'dayız ve Mavi Ölüm diye bilinen kolera, Soho semtini adeta bir anda kasıp kavuruyor. Ama bakın, bu öyle yavaş yavaş yayılan bir salgın falan değil, hayır, tam bir patlama. Düşünsenize, insanlar sabah işe gidiyor, akşam olmadan ölüyordu. Gerçekten dehşet verici bir durum. Şimdi o zamanki Londra'yı bir gözünüzde canlandırın. Altyapı diye bir şey kalmamış, sokakları dayanılmaz, korkunç bir koku sarmış durumda. Thames Nehri, o nehir değil, adeta devasa bir açık lağım çukuru. E durum böyle olunca bu korkunç koku yüzünden doktorlar dahil herkesin aklında tek bir fikir var: bu hastalıklar kesin havadan bulaşıyor. İşte o dönemin bir numaralı şüphelisi de tam olarak buydu. Miyazma teorisi. Neydi bu teori? Basitçe hastalıkların çürüyen şeylerden yayılan o kötü havayla bulaştığına inanıyorlardı. Hatta doktorlar bile insanlara aman pencerelerinizi sıkı sıkı kapatın diyordu. Yani o kokuya bakınca kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Ama tamamen yanlıştı. Peki sonuç ne oldu? İnanılmaz ama gerçek. Sadece ve sadece on gün içinde küçücük bir semt olan Soho'da beş yüzden fazla insan hayatını kaybetti. Salgının bu hızı, bu vahşeti bütün şehri resmen bir paniğe sürükledi. İşte tam da bu kaosun ortasında herkes canını kurtarmak için kaçarken tam tersi yönde olayın merkezine doğru yürüyen bir kahramanımız var. Doktor John Snow. Kendisi Kraliçe Victoria'nın bile doktoru. Yani dönemin en saygın isimlerinden biri. Ama o bu genel kanıya, bu miyazma teorisine körü körüne inanmıyordu işte. Çünkü Snow'un aklında bambaşka, devrim gibi bir fikir vardı. Ona göre bu katil havada soluduğumuz bir şey değildi. Hayır, yediğimiz ya da içtiğimiz bir şeydi. Şimdi bu fikir o dönem için o kadar radikal, o kadar aykırıydı ki neredeyse tehlikeli görülüyordu. İyi de bunu nasıl kanıtlayacaktı? İşte işin ilginç yanı da bu. Snow, bir laboratuvardaki bilim insanı gibi değil, tam anlamıyla bir dedektif gibi çalışmaya başladı. Kapı kapı dolaştı, ailelerle konuştu, bilgi topladı ve her bir detayı, ama her bir detayı titizlikle kaydetti. Ve işte o meşhur ana geliyoruz. Snow, topladığı bütün bu verileri aldı ve bir Londra haritasının üzerine işlemeye başladı. Ölen her bir insan için haritaya küçücük siyah bir nokta koyuyordu. Ve yavaş yavaş o ilk başta dağınık gibi görünen noktalar bir şekil almaya, bir şeyler anlatmaya başlıyordu. Noktalar arttıkça, o evet, işte bu dediğimiz an yaşandı. Snow, ölümlerin haritaya rastgele dağılmadığını gördü. Aksine belli bir merkez etrafında yoğun bir şekilde kümelenmişlerdi. Bu, bu kesinlikle bir tesadüf olamazdı.
Peki, bu ölüm kümesinin tam ortasında ne vardı? Onlarca, hatta yüzlerce insanı ölüme götüren o ortak katil ne olabilirdi ki? Ve işte baş şüpheli karşımızda. Broad Street'teki halka açık su tulumbası. İşin ironik tarafı ne biliyor musunuz? Bu tulumbanın suyu o kadar berrak, o kadar lezzetli diye bilinirdi ki, insanlar sırf buradan su alabilmek için başka mahallelerden kalkıp gelirlerdi. Tamam, katil bulundu, dava kapandı diye düşünüyoruz, değil mi? Ama hayır. Tam da bu noktada Snow'un karşısına teorisiyle tamamen çelişen iki tane gizemli vaka çıktı. Ve bu iki anormallik onun bütün davasını yerle bir etme potansiyeline sahipti. Şimdi önündeki tabloya bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Bir tarafta pompanın tam dibinde yaşayan ama sapasağlam olan bira fabrikası işçileri var. Diğer tarafta ise salgın bölgesinden kilometrelerce uzakta oturan ama koleradan ölen bir kadın. Yani bu nasıl olabilirdi ki? İlk bulmacaya bir odaklanalım. Lion Bira Fabrikası. Gerçekten akıl almaz bir durum. Salgının tam kalbindesiniz, o ölümcül pompanın hemen yanı başındasınız ve fabrikadaki yetmiş işçiden bir tanesi bile ölmemiş. Eğer hastalık dedikleri gibi havadan bulaşsaydı bunun olması imkansızdı. Snow'un araştırması inanılmaz bir gerçeği ortaya çıkardı. Hazır mısınız? İşçiler hayattaydı çünkü o pompadan su içmiyorlardı. Meğer patronları onlara her gün bedava bira veriyormuş. Bira da yapımı gereği kaynatılmış, yani mikroplardan arındırılmış sudan yapılıyordu. Kısacası onları hayatta tutan şey biraydı. İşte bu Snow'un teorisi için dev bir kanıttı. Tamam, bu harika. Ama durun, hala çözülmesi gereken ikinci bir gizem var. Salgın bölgesinden kilometrelerce uzakta, o mis gibi temiz havalı semtte yaşayan dul kadın, o nasıl olmuştu da koleraya yakalanmıştı? Haliyle miyazma teorisini savunanlar da bunu Snow'a karşı sürekli bir koz olarak kullanıyordu. Ama Snow pes eder mi? Etmedi. Gitti, kadının ailesini buldu ve öğrendiği şey gerçekten şok edici. Meğer kadın Soho'da büyümüş ve o Broad Street pompasının suyunun tadını o kadar çok seviyormuş ki her gün özel olarak bir hizmetçiye oradan su getirtiyormuş. Yani o ölümcül su kelimenin tam anlamıyla şişeyle evine servis edilmişti. Artık Snow'un elinde çürütülemez kanıtlar vardı. Bira fabrikası, dul kadın vakası ve tabii ki o meşhur harita. yedi Eylül'de yetkililerin karşısına çıktı ve hepsini bir bir sundu. Kanıtlar o kadar güçlü, o kadar netti ki yetkililer hemen ikna oldu. Ve ertesi gün o meşhur pompanın kolu söküldü. Peki sonra ne oldu? Sonuç anında ve inanılmaz derecede dramatikti. Pompanın kolu söküldüğü an salgın bıçak gibi kesildi. Başladığı gibi aniden sona erdi. İşte bu John Snow'un sonuna kadar haklı olduğunun nihai kanıtıydı.
Hikayenin son, en trajik parçası ise biraz daha sonra ortaya çıktı. Yapılan incelemelerde o berrak, lezzetli suyu zehirleyen şeyin ne olduğu anlaşıldı. Pompanın kuyusuna sızan çatlak bir lağım çukuru. Ve kirlenmenin kaynağı hasta bir bebeğin tek bir bezi. Yani Doktor John Snow'un bu çalışması sadece bir salgını durdurmakla kalmadı, aslında çok daha fazlasını başardı. Modern epidemiyoloji biliminin, yani salgın hastalıkları inceleyen bilimin temellerini attı. Verileri bir harita üzerinde görselleştirmenin ne kadar güçlü bir araç olabileceğini herkese kanıtladı. Ve en önemlisi, tıp ve halk sağlığı anlayışımızı sonsuza dek değiştirdi. Sayısız hayat kurtardı. John Snow, katil bir pompayla bir harita ve veri kullanarak savaştı. Peki bir düşünelim, bizim çağımızın görünmez pompaları neler olabilir? Bizi yavaş yavaş zehirleyen yanlış bilgiler mi? Sosyal medya algoritmaları mı? Ya da belki de farkında bile olmadığımız çevresel tehlikeler? İşte bu sanırım hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir soru.